O zamandan beri parmak izleri adli soruşturmalarda önemli bir kanıt olarak gösteriliyor. Bu eşsiz kimlik belirteçleri bir suçu ortaya çıkarma görevinde o kadar işe yarıyor ki neredeyse var olmalarının nedeni buymuş gibi geliyor insana. Ama elbette gerçek işlevleri bu değil. Parmak izi, parmak uçlarımızda bulunan gözenekli kıvrımların terleme fonksiyonu ile ürettiği ter sıvısının dış ortama çıkması ile gerçekleşmekte. Bilim insanları kalıtım yolu ile geçen parmak izi olmadığını ve her insanın parmak izinin birbirinden farklı olduğunu kaydetti. Uzun süre boyunca parmak izlerinin sürtünme yaratarak nesneleri tutmaya yardımcı olduğu düşünüldü. Ama parmak izlerimizin gerçek amacı asla kesin olarak bulunamadı. Yine de hepimiz bu izlerin önemli olduğu ve bir kişiyi tespit etmek için gerekli olduğunu kabul ediyoruz. Peki ya parmak izlerimiz olmasaydı? Dediğim noktada karşıma DNA parmak izi çıktı. DNA hücrelerimizde bulunan yönetici molekülün adıymış. Ve bu her insanda farklıymış. Ben de yeni öğrendim. İşte bu farklılıkların belirlenmesi yöntemi DNA parmak izi olarak isimlendiriliyor. DNA örnekleri elektroforez yöntemi kullanılarak karşılaştırılıyormuş. Bu tekniğin moleküler biyoloji ve genetik mühendisliği araştırmalarında yaygın olarak kullanılan yöntemlerden biri olduğunu öğrenince daha da heyecanlandım. Tekniğin kelime kökenine indiğimde elektro bana elektrik akımının da sürece dahil edildiğini anlatmakta. Forez ise taşınma anlamına gelen Yunanca bir sözcük. Yani parçacıkların elektrik akımına maruz bırakılan jelin içindeki hareketini anlatıyor. Hemen kolları sıvadım. Neden bu ilginç tekniği bir bilimsel deneyle deneyimlemeyelim? Bakalım becerebilecek miyiz? Aslında burada yapmaya çalıştığımız tarak şeklindeki düzenek ile agaroz jeli içinde yan yana dizilmiş içi boş kuyucuklar elde edebilmek. Bir bardak suya yarım çay kaşığı karbonat ve yarım çay kaşığı agar agar tozu ekleyelim ve karıştıralım. Hazırladığımız karışımı ısıya dayanıklı bir kapta içinden kabarcıklar çıkana kadar ısıtalım.
Isınan karışımı soğutmadan plastik kabın içine dökelim. Karışımın soğuyup jel haline gelmesi için birkaç saat bekleyelim. Alüminyum folyodan A4 boyutunda bir parça keselim ve uzun kenarı boyunca iki parçaya ayıralım. Her iki parçayı da kabın içindeki jeli kabın her iki kısa tarafından yaklaşık yarım santim genişliğinde olacak şekilde keserek çıkaralım. Alüminyum folyoları oluşan boşluklara yerleştirelim. Pillerin artı ve eksi uçlarını birbirine takalım. Pillerden birinin açıkta kalan artı ucuna ve diğerinin açıkta kalan eksi ucuna birer krokodil kablo tutturalım. Toz haldeki gıda boyalarına su ekleyerek 3 farklı renkli gıda boyası karışımı hazırlayalım. Jelin içinde oluşturduğumuz kuyucukların içine DNA'ya taklit etmesi için gıda boyasını yavaşça yerleştirelim. Bir bardak suya yarım çay kaşığı karbonat ekleyip karıştıralım. Karbonat karışımını jelin üzerine yarım santim çıkacak şekilde dökelim. Pilin eksi ucuna bağlı krokodil kablonun diğer ucunu gıda boyalarına daha yakın olan alüminyum folyonun ucuna tutturalım. Pilin artı ucuna bağlı krokodil kablonun diğer ucunu plastik kabın diğer tarafındaki alüminyum folyonun ucuna tutturalım. Şimdi gözlem zamanı. Sabırlı olup boyalardaki değişimi 1-2 saat boyunca gözlemlemeliyiz. Agaroz jelin üzerine döktüğümüz karbonat çözeltisi elektrik akımının iletilmesini sağladı. Bu sayede kuyulara koyduğumuz eksi yüklü gıda boya molekülleri artı yüklü tarafa hareket etti. Jelin içindeki boşluklardan geçmeye çalışan gıda boyaları farklı renkli kimyasal maddelerin birleşiminden oluştu ve bir rengi oluşturan alt renklere ait pigment moleküllerinin büyüklükleri birbirinden farklı olduğu için jelin içindeki boşluklardan geçme hızları da farklı oldu. Sıra sende. Bu bilimsel deneyi neden eğlenerek öğrenmeye çevirmeyesin ki? Suçlu kim? Artık nasıl bulacağını biliyorsun. Oyun başlasın.